Sancak düğümü bayrağı göndere çekeceğimiz ipe attığımız düğümdür. Bayrağın iki ucunda halka vardır. İpimizi başka bir halka yaparak onun üzerinden geçiriyoruz ve halkanın içerisinden geçiriyoruz. İpimizi gerdiriyoruz. Bir daha gösteriyorum. Bayrağın halkasının dışında ipimizle bir halka daha oluşturuyoruz. Bunu halkanın üzerinden geçiriyoruz. İpin ucunu bakın şöyleydi. Buradan içeri aldık. Bayrağın köşesindeki halkanın içerisinden geçirip çektiriyoruz. Bunun adı sancak bağı, sancak düğümü.